bana Senin baban, amcan. Ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın ordu mitinginde sözünü ettiği ve kendisine selam gönderdiği 84 yaşındaki Mahmut Zeki Eras'tan başbakanla konuştuklarını anlattı. Fatsa ilçesine bağlı Kabakdağ köyünde ikamet eden Mahmut Zeki Eras'tan başbakan aradığı sırada uykuda olduğunu söyledi. Benim başbakanlar gördü. Ayaklarım yerden kesildi. Yahu bir değiştim, bir başbakan ben Allah bir siz silah benim vatandaşıyım. Şimdi bana bu biraz zor geliyor Fakat elimizden geldiği kadar onu azıcık bir şeyler söyledik. Büyük başbakanım dedim. Sizi dedim Allah aman ediyorum. Size dua ediyorum dedim. sizi Allah muzaffer kılsın dedim. Efendim size söyleyeyim. <laughs> dedi ki nerede oturuyorsun dedi. Dedim Fatsa ilçesinin falancı mahallesinde oturuyorum. Ondan sonra mikrofon hanıma uzattım. Biraz kullanıyorum. Ben 84 85 yaşındayım. Organlar iflasa doğru gidiyor. Uzun böyle yani bu işleri becermekten bir yerde. Mevsimim geçti. Sonra evet. bu eğitimim yok. Evet. Ne? Köy hayatı, köy hayatını yaşayan adamım. Mahmut Zeki Eraslan sosyal medyaya yüklenen bu videosu nedeniyle gündeme gelmiş ve başbakanın dikkatini çekmişti. Şimdi şöylese o Allah rejesi, tabi buradan, orada duracaksın.